Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Şimdi sırada Sasa Polyester var. Onu biraz değerlendirelim. Şirkette yaşanan maalesef kap etkisiyle düşüşler sürmekte. Son yaklaşık on güne baktığımız zaman hem Sasa Polyester hem de gübre fabrikaları. Bu iki şirketin yatırımcıları çok ciddi mağduriyetler yaşamakta. Ki bunun teknik, temel ya da baktığımızda yatırımcısıyla ilgisi söz konusu da değil. Herkes maalesef bu şirketlere çok ciddi manada yönetimlerin almış olduğu kararlar ya da yönetimlerin aldığı kararların red edilmesi sebebiyle ciddi manada çok ciddi mağduriyet yaşamakta. İki şirket birden tamamen baktığımızda çok ciddi manada yatırımcıları eritip zarar ettirmeye devam ediyor. Sasa Polyester baktığımızda almış olduğu kararla birlikte H S B C'ye mal satmasıyla ya da yabancılara mal satmasıyla öyle söyleyelim, yaşanan düşüşlerin etkisiyle kırk yedi kırk sekizli fiyatlardan kırk liraya kadar düşerek çok büyük bir düşüş yönlü bir eğilimle bütün tekniği de, tabii işin teknik boyutu kalmıyor. O ayrı bir boyut gerçi ama e, ama hep bir kap etkisiyle bir düşüş var farkındasınız. Yani kap gelmese daha iyi şirket için. Gelen her kap, işte burada röportaj etkisi, burada pay geri alımlarının sona ermiş olması, burada bir yine aynı burada olduğu gibi bir e, satış, pay satışının yaşanmış olması, burada daha sonra gelen bilançonun etkisiyle şirketin iki yıl geriye gitmiş olması, burada tekrar bir acaba hareket derken yine bilanço gelmesiyle düşüş yönüne eğilim, burada tekrar bir değişim görürken yine bir kap, yine bir pay satışı, yine düşüş yönlü bir eğilim. Doğru mu? Gübre fabrikalarından bahsettik. Konusu geçti, ondan da bahsedeyim. E, bedelsiz vermesi beklenmekteydi. S P K'ya başvurdu. Bedelsiz onay bekliyordu. Ama uzun zamandan beri ilk defa bir bedelsiz talebinin reddedildiğini gördük. Red geldi, her gün taban yapıyor. Daha önce de söyledim, bir şirketin bedelsizliğinin reddedilmesi Yani bir şirket taban yaptırmaz. Bedelsiz karar alınmış, onaylanmamış. Bu kadar basit. Yani bu şirketlerde yüzde beş satış edersin, yüzde üç satış edersin. yüzde kırk düşmek nedir sevgili dostlar? İşte borsaya güven sarsılıyor. BIST otuz tahtası bile bunlar. Bak yan tahta olsa hacimsiz, e, tabelası olmayan şirketler var. Her gün yüzde on tavan gidiyor, yüzde beş yükseliyor. Gayet iyi bir şekilde yatırımcısına para kazandırıyor. Yatırımcı BIST otuzu tercih ediyor. Sonuç belli. İşte bunlar maalesef yatırımcıları borsada soğutuyor. Yatırımcıları borsadan kaçıran, ki haklı olarak tabii ki de, yani burada yatırımcıların suçu yok. Bunu her zaman söylüyorum. Sakın kendinize hata aramayın. Sasa Polyester yatırımcısı da gece aldı, sabah uyandı gözünü kapla açtı. Gübre fabrikaları yatırımcısı da aldı, yatırımı yaptı. Gübre fabrikaları da BIST otuz dedi, aldı, sabah gözünü kapla açtı. Red gelmiş, tamam dedi ama bir bakıyor yüzde kırk erimiş. bir milyon liralık aldı, geriye altı yüz bin kaldı dört günde. dört yüz bin lira verdi. Her gün yüz bin veriyor. Böyle bir durum var. Bu durumlarda değişmediği için de hem Sasa Polyester hem gübre fabrikaları için konuştuğumuzda iyi haberler yok tabii ki. Yani bu düşüşler durmuyor. E, teknik zaten bir anda bozuluyor. Yani burada olağan dışı bir şey var. Çünkü teknik manada bir kırılım yok ki. Kap etkisiyle yaşanan bir düşüş var. Bu yüzden önümüzdeki dönemde ben hala herhangi bir şekilde Sasa Polyester için de gübre fabrikaları için de şu anlık düşüşlerin daha duracağını düşünmüyorum. Yani teknik manada ama şunu söylemek gerekirse ne zaman düşüş durabilir? Ne zaman bu hiç olmazsa sert düşüş yönü, işte hedefleri anlatmıştım sizlere. Artık şirket bozuldu. Daha ilk taban yaptığı gün anlattım size. Artık şirket bozuldu. Bundan sonra bu şirkette bu taban hareket geldi. Daha ilk kap geldiği gün artık düşeceğiz. kırk beş, kırk üç elli, kırk iki, kırk bir, otuz dokuz sekiz yüz, otuz sekiz sekiz yüze kadar altlar boş diye ifade ettim. Maalesef. Keşke yanılsak ama yani teknik manada bunların hala geliyor olması ve şirketin durmuyor olması da hala da bunların süreceğini gösteriyor. Maalesef buraya doğru eğilimleri hala beklemeye devam edeceğiz. Bu şirket hala bunun üstüne atmadan değişiklik yaşanmayacaktır diye düşündüğümüzü ifade edeceğiz. Ne zaman duracak? kırk üç elli. O zaman düşüşler beklemeyeceğiz. Ne zaman kırk beşlerin üstüne, ki düzeltmeyeyim kırk altı artık olacak önümüzdeki hafta. Yani bu hafta kırk beş ama önümüzdeki hafta yavaş yavaş kırk altıya doğru değişecek bu fiyat. Ee, bunun üstüne atacak, o zaman düşüş net bir şey duracak. Sonra bunun üstüne atınca değişim başlayacak. Daha sonra bunun üstüne atarsa da yükseliş başlayacak. Yani işimiz daha uzun maalesef Sasa Polyester tarafından. Şimdi gübre fabrikalarından bahsetmekteydik. Geçelim diğer en çok mağduriyetin yaşandığı diğer bir şirkete. Artık mum grafiklerde artık nerede fiyatın olduğu bile anlaşılmıyor. O yüzden izninizle şuradan bir hemen e, daha net anlaşılması için mevcut düşüşün e, bir mumlarda değişiklik yapacağım. Ve baktığımızda şurada bir yaşanan zaten bir düşüş bekliyorduk. Ama yani bu düşüşün bizim beklediğimiz düşüşle bir ilgisi yok. Ya da bu düşüşün teknikle de bir alakası yok. Gübre fabrikalarından bir açıklama da yok. Yani sorun da bu zaten. Mesela şirketler ciddi düşüşler yaşıyorlar ama kimse çıkıp da kardeşim bizim şirketimizde bir sorun yok, ortaklarımıza bilgilendirme. Yani bu iki dakika alır. Yani ben bu metni yazmam. Benim bile bakın bir iki dakika.
En fazla. Bak en fazla diyorum. Hadi beş dakika sürsün. Yani yüzde kırk şirket değer kaybı yaşarken. Buyurun gelin bakalım. Yani kamu aydınlatma platformuna giriyoruz. Ve girdiğimiz zaman son beş bildirime bakıyoruz. En son on sekiz Aralık tarihinde sermaye biliyorsunuz ki bedelsizi vardı. Dedi ki bedelsiz kararı aldık. Bunun için S P K'ya başvurduk. S P K da bunu reddetti. Reddetti tamam ama yani bir şirketin S P K tarafından bedelsizin reddedilmesi demek şirketin düşmesi, hadi düştü diyelim, bu en fazla yüzde üç, yüzde beş, hani bedelsizinin hani negatif olarak yüzde kırk nedir? Hadi böyle bir durum ortaya çıktı. Bir şirketin yönetimi hiçbir bir ifadede bulunmaz. Yani şuraya bir kap iki dakikanızı alır. Yani yatırımcılara duyuru. Şirketimizin S P K tarafından reddi yaşanmış olabilir belki ama bunun nasıl işler tabii ki o ayrıdır. Onu tam bilmiyorum. Hani bir şekilde şirketimizin faaliyetlerinde herhangi bir sorun yoktur. E, düşüşün nedeni tamamıyla şirketimizin temelinde hiçbir sıkıntı yoktur. E, her şey faaliyetlerimiz, yatırımlarımız, beklentilerimiz devam etmekte. Yatırımcıya moral olacak ifadelere ihtiyaç var. Yani bu şirket BIST otuz, BIST, BIST elli bunlar. Sasa Polyester, gübre fabrikaları bunlar baktığımız zaman yatırımcılar tarafından ama bu kadar büyük mağduriyetler bir ifade bile yok. Yani bu şirkette hani yüzde üç düşülür. Açıklamaya tabii gerek yok. yüzde beş düşer neyse. yüzde on hadi neyse dersin, toparlar buradan dersin de. Hani bir düşüş, iki taban, üç taban bakın kaç gün oldu. Yani üç yüz kırk beşten bu yana şirkette şu anda baktığınızda yüzde otuz üç. on sekiz Aralık'ta kap geldi. on sekiz Aralık taban, on dokuz Aralık e, taban ve yine bakıyoruz yirmi Aralık taban. Taban gidiyor şirket. Yani bu şirketin temelinde bir sorun mu var ki bu şirket bu kadar bir anda yani red gelmesi olması demek yani bedelsiz vermeyi versin. Tabii bu düşüş neden? E bu yüzden dolayı yani şirketin yönetimi bile açıklama yapmazken yani yatırımcılar içerisinde bir pozitif bir haber olması şu düşüşü durdursun, bir geri çekilmeyi bir durdursun. Bak yükseltsin de demiyorum şirket. Hiç olmazsa bir pozitif bir haber. Yatırımcının şu anda buna ihtiyacı var. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum ama benimle sizinle bu iş yürümez. Burada şirket kapatacak. Yani bu, bu böyle olmaz diyecek. Yani bu bizim şirkette bir sorun yok. Her şey devam ediyor. Faaliyetler güzel. İşte biraz gelecekten bahsedecek. İşte bak böyle bir kararımız olacak. Biraz iyi haber. Ama bu demek ki istenmiyor iyi haber. Ki bak şirket ne halde. O yüzden yani şirket niye düşüyor diye bana soruyorsunuz ama benim şirket yönetimi bile ifade bulunamıyorken yani bunun benim ne gibi bir ifadem olabilir? Bizim bilmediğimiz bir şey mi var acaba diye biz de bu sefer düşünmeye başlıyoruz. Çünkü her gün şirket baktığımızda tabana doğru gidiyor. Bir şirketin de bedelsiz kararının iptal olmasıyla gidip de taban taban gidiyor olması da mantıklı gelmiyor. Yani ne oldu şirket? Yani üretimi mi durdu? Faaliyetler mi bitti? Yatırımlar mı sona erdi? Bundan sonra artık iş yapmayacak mıyız bu şirket yüzde otuz düştü üç günden beri?
Bu yüzden mantık yok. Mantık olmadığı için de işte değişir mi? İşte bir fiyat vardı artık teknik hani illa bir ifade bulunacak olursak da hani demiştim sizlere bu şirkette bir teknik illa bir değişim olacaksa da hani şirketin asla şu fiyatları kırmaması lazım. iki yüz seksen gibi seviyeler patlarsa da anlatacak geriye bir şey kalmaz diye. Yani burada artık bütün yatırımcının güveni sarsıldı. Sasa Polyester'de zaten güven sarsıldı daha geçen sene gübre fabrikalarına da tekrar bir kez daha sarsmış oldu. BIST otuz şirketleri diye ifade eden şirketler çok ciddi yatırımcıları güvensini sarsıyor. Ya bırakın güveni artık sarsma, güvenine geçtim. Parası bitiyor yatırımcının. Para kazanmak kolay değil. Herkes erimeye devam ediyor. Ve bir açıklama da yok. Sorun da bu zaten baktığımızda. Elimizdeki kriterler dahilinde baktığımızda bu yüzden benim anlatacağım iyi bir şey zaten teknik manada yok. E, şirketin bir açıklaması da yok bu konuda. Dediğim gibi bunun mantıklı bir açıklaması da yok. Ben elimden geldiğince sizlere her şeyi anlatmaya çalışıyorum mümkün mertebe ama bunun dışında acaba bizim bilmediğimiz bir şey var mı? Bu bilmediğimiz bir şey varsa da şirketimizi aydınlatması lazım. Yani olan dışı bir şey yok demesi lazım ya da. Bu fiyat ve miktar nasıl yükselirken açıklama geliyor ya. Şirket yükseliyor ama e, niye yükseldiğiyle alakalı hani bir e, olan dışı fiyat ve miktar hareketlerine dair. E, yükselirken haber geliyor da e, düşerken niye gelmiyor? Olağan dışı fiyat ve miktar hareketi değil mi bu? Doğru değil mi? O yüzden yani anlatacak çok fazla bir şey kalmadı artık gübre fabrikalarında. Taban durana kadar değişim ya da bir kap belki de gelir. Bu kap gelmesi lazım. Bence bu kap ancak bu şirketi şu anda değiştirir. Buna ihtiyacı var yatırımcının. Yoksa şirketin tekniğini hiç anlatmayayım bile sizlere. Daha fazla kötü haber vermeyeyim. O yüzden biz sadece şu anda tabanın durmasını, biraz bu işin demlenmesini ve dengelenmesini bekleyelim. Burada dediğim gibi yatırımcının herhangi bir hatası ya da suçu yok. Kesin kendinize aramayın. Yatırımcı alt satıda anlatıyorum. Sabah gözünü açtı, kapla ve tabanla açtı. Burada yapılacak herhangi bir şey yok. Ne teknik manada ne temel anlamda ne de baktığımızda sizinle alakalı trend anlamında bu iş başka bir konu. O yüzden dediğim gibi maalesef ciddi düşüşler hala bu tabandaki şey durmadıkça biraz daha sürecek gibi duruyor bu işler diye ifade edebiliriz maalesef bilginize. E gelmiş Hektaş'a da bakalım, konuyu öyle kapatalım. Burada ise şirketimiz tarafında önümüzdeki dönemlerde e, yükseliş yönlü eğilimlerin, değişimin başlayabilmesi için Hektaş'tan anlatmıştık hatırlarsanız ki şirketimizin yirmi dört liranın üstünde tutunup yirmi dört elli kırması lazım ki bu mevcut yaşanan baskı bitsin. yirmi üç üstünde kapatıp yirmi iki altına inmemesi lazım ki düşüş dursun. Yani yirmi iki yirmi üç altına inmeyen yirmi dört yirmi dört beş yüzün üstünde fiyatlayan bir Hektaş'a ihtiyacımız vardı. Bu yüzden şirketimiz tarafında bu rakamları ancak görürsek, ancak bunların üstüne atarsak değişimin, düşüşün durup baskının bitip yukarı yönlü eğiliminin ortaya çıkabileceğini değerlendirmiştik. Bunu hala göremediğimiz için de oyun hala sürecek. Oyundan kastım fiyat oynaklığının devamlılığı. Burada da iyi haberler yok çünkü hala bir kez daha denemiş olan, yukarıyı denemiş olan, değişimi denemiş olan ama başarısızlıkla sonuçlanan bir Hektaş görmekteyiz. Bu da hala şirketin düşüşünün devamlılığının sağlanması ve şirketin tekrar geri çekileceği anlamına geliyor. Çünkü yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ortalamada gidildi.
Denendi. Kırılamadı, tekrar hepsinin altına indik. Tekrar düşen banda girdik. Tekrar yirmi iki yirmi üçlerin altına saldık. Bunlarda ne demiştim daha önce? Bu deneme başarısı olursa tekrar kendimizi burada buluruz, bulabiliriz sevgili dostlar diye ifade etmiştik. Görüşümü korumaya devam ediyorum. Herhangi bir değişiklik beklemiyorum. Bunlar kırılmadan bunların altında şirket kalmaya devam edecektir. Ve hala bu oyun sürecektir.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.